Herkese merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz. Çok heyecanlıyız. O yüzden artık bir şey, yani iki lafı bir yere getiremezsek kusura bakmayacaksınız. Ben Tuğçe.
Ben Uğur.
Ee, biz aslında videolarımıza yazın başında başlayacaktık. Hani karavanımızı atlayıp buradan İstanbul'dan gidip bir yerlerde e, yer bulup gezelim, aynen, gezip görmeli.
Gezmeli, görmeli, yemeli, içmeli, işli, çalışmalı.
<laughs> Güzel bir YouTube kanalı açmak istiyorduk aslında ama e, kısmet bu şekildeymiş. Bazı aksilikler oldu. Gitmemiz ertelendi. Şimdilik İstanbul'dayız. E, şu an eşim karavan tamirciliğini yapıyor. Sen anlat kendine. Neler yapıyorsun?
Karavan tadilatı yapıyorum, arızalarını yapıyorum. Aklınıza gelen her şeyi yapabiliyoruz karavan içinde.
Karavanla ilgili her şey.
Her şeyi yapabiliyoruz.
Elektrik, tesisat.
Ee, aksilikler benden alakalı. Detayına girmek istemiyorum ama sonra aynen ilerleyen zamanda ne olduğu ne bittiği.
Belki sonradan açıklarız ama sonra, çok sonra. <laughs>
Benlik bir sıkıntı var. O sıkıntıların üstüne de yani çözülecek canım illaki bir şekilde şey yok.
Neyse, çözülecek en azından. Çözülmeyecek bir şey değil.
Ee,
Ama bizi birazcık zorlayacak.
Haziran ayında biz yola çıkacaktık. Gezecektik, görecektik, bir yer bulacaktık. Yerleşmeyi düşünüyorduk.
Neresi olduğunu söylemeyelim mi? Söyle. Biz İstanbul'dan gideceğiz inşallah da nereye gideceğiz bilemiyoruz.
Kısmet daha orası da belli değil.
Belki ileride söyleriz.
Başıma gelen talihsiz olayların üstüne de biraz fazla iş gelince Ağustos'u bulduk. Ağustos'un ortasına geldik artık.
Aynen.
Elimde happy topu e, iki tane karavan var. İki buçuk tane karavan var.
İki buçuk karavanımız var.
Aynen. Onları da yaptıktan sonra burada artık başka iş almayacağım. Ki gidebilelim, yoksa kalacağız.
Okul açılacak, okul. on iki Eylül okul açılana kadar bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor. O yüzden şu an içinde olduğumuz karavanı da Uğur tamir yapıyor. Karavan tamircisi beyime ben de yardım ediyorum.
bir Ağustos, iki Ağustos her gün tarih dinlemekten de artık gına geldi.
Çentik atıyorum. Bak diyorum bir gün daha eksildi yani.
Başımın etini.
on iki Eylül'e kadar zamanımız var.
Ama
İnşallah şu e, içinde olduğumuz karavanı bir güzel toplayacağız. Şimdi ben de Uğur'a yardım ediyorum. Normalde ben ev hanımıyım, hiç alakam yok. Hazır dedik e, böyle karavanlarla uğraşıyoruz. Şimdi karavanla uğraşıp gezip de YouTube kanalı açmayanı dövüyorlar. Dedik biz de açalım bir kanal. Becerebilirsek devam edeceğiz. Şimdi bu videoda tamirleri göreceksiniz. Ufak çekimler yaptık. Onları bir yayınlayalım.
video çekiminde başarılı değiliz canım şeyde.
Hayır ya, başarılı.
Instagram'da da paylaşıyorum ya, o kadar hani Şey olmuyor yani.
E tamam, daha yeni yeni başladık sonuçta.
Olduğu kadar. Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok.
Olduğu kadar.
Tamam, bu kadar umutsuz olma ya. Biz ya her her başta anasının karnından şey mi, YouTuber olarak mı doğuyor sanki?
Yok ya şey.
Neyse, bayağı konuştuk.
Evet yeter.
<laughs> Bu kadar konuşacağımı düşünemiyorum.
İşim var benim.
Tamam. Şimdi zaten biz işimizi yarıda bıraktık. Dedik bir açılış videosu yapalım.
Etrafı da gösterirsin en son.
Evet, gösteririm. Hatta göstereyim. Uzatmaya gerek yok. Çok konuşmayalım. Şöyle.
Bu karavan yanmıştı. Yangın çıkmıştı içinde. Derseniz neden? Ne firma hatası. Yani karavanı yapan firmayla alakalı değil. Karavan sahibiyle de alakalı değil. Yani olabiliyor işte kısmetsiz, yani bu karavanın yanması gerekiyormuş, yanmış.
Olacağı varmış onun.
Baktığın zaman hani yanmaması lazımdı ama işte
Ya bu sene zaten herkesin başına aksilikler geliyor. Onlardan biri de biziz. Bir de bu e, karavanın sahibi de talihsiz zamanlar geçiriyor belli ki. Neyse, Allah daha büyük dert vermesin. En azından çözülebilecek, biraz masraflı ama çözülebilecek bir konu. Şimdi Uğur Bey, öncesi sonrası yapacağız.
öncesi sonrası yapacağız. Hayır.
<laughs> Neyse, görüşürüz.
Ne kafası? Yok yanımda. Araba.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane.
Ne yap?
Karavana boya almaya geldik.
Şimdi ileri gidiyoruz.
Bir, bir litre de tiner.
Alayım mı?
Bana kaynasın.
Ah!
Ah.
Elim.
Elim mi sıkıştı? Ah.
Haydi bismillah, aç bakalım kapıyı, ne çıkacak içinden. <laughs> Bir kat boya vurduk değil mi daha?
İki.
Çık çık.
Değmezsen.
Pardon. <laughs> Adamın boyasını çizdim. Yo, çizmemişim. O bu varmış.
Küçücük bir aksilik ne karavan şirketinde, ne kullanıcıda, ne de bir başka birinde olan hatadan dolayı değil. Kısmet yanacağı varmış. Karavanımız yanmış. Yanma teşebbüsüne girmiş.
Yanık tam olarak şurada, biz kapadık. Yanık halini detaylı çekmeyi unuttuk.
Yo var.
Detaylı var mı?
Var.
Neyse araya koyarız onu. Yangın nerede çıktı? Çıkmış.
Buzdolabı.
Buzdolabı kendi mi yanmış buzdolabının?
Aynen.
Karavanın iki kat boyanmış halini göstereyim ben size. Şöyle. İlk yandığı videoyu göstermiştim. Karavanın sahibi her yerin beyaz olmasını istedi. O yüzden şöyle bir boya kullandık. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Önce boyalar yapılacak. Bir kat daha vuracağız herhalde. Sonra buzdolabının üzerindeki dolabı Uğur yenileyecek. Şu kısım tamamen yanmış. Şuradaki koltuk tamamen yanmış. Oralara yeni mobilyalar gelecek. Cam siparişi edildi. O da gelecek. Sonra cam takılacak. Sonra ufak tefek düzenlemeler, sineklikler. Bu şekilde devam edeceğiz. Duvarları neyle boyuyorsun?
Amerikan kapı boyası.
Diğer açtığımız boya böyle beyaz değildi. Şey beyazdı, bu niye böyle kahverengi?
O çalkalandı. Bu beklemiş boya. Rafta.
Bekledikçe sarı mı üstüne çıkıyor?
Ayrılıyor boyanın içindeki kimyası.
Ha. Bak Ayşegül bakkala su alacağım diye gitti, topi top almış. Sana gösteriyor arkadan.
Çocukla çalışınca böyle oluyor. Gidiyor bakkaldan. Babasının dükkanı gibi alıyor alıyor çıkıyor.
Bakalım şey.
Sıcak. Hala gidiyor. Mutfak dolaplarının kapakları boyanacak beyaza. Şimdi ben onları söküyorum. Uğur Usta bana bu görevi verdi. Şarjlıyı da vermedi. Burada tornavidayla sökmeye çalışıyorum. Söktükten sonra tut, tutamaçları, <laughs> tutamaç mı denir artık ne denirse. Tutamaçları çıkaracağız ve tüm kapakları beyaza boyayacağız. Karavanımız baştan aşağı bembeyaz olacak. Dışarısı otuz derece, karavanın içi doksan yedi derece. Çıksana ya. Evet. Tamamdır. Bu çıkmıyor herhalde bu. Sokağın ortası. Tutmama gerek var mı? Oturma alanının alt kısmı mı olacak bu?
Hı hı. Evet, oturmalık.
<laughs>
Koltuk.
Oturgaçlı götür geçme.
Aynen. Kusura bakma, daha alışamadım.
Alışacağız İnşallah. Şu durumlar bir düzel.
Yanığı da orada.
Onu göstereceğim birazdan. Ya da sen onu yap, ben gösteriyorum yanık olanı. Buzdolabının yan tarafında çıkan yangın sonucunda maalesef bu oturma alanı şöyle kül olmuş. Burası iç kısmı, burası arkası. Yani yangın ucuz atlatılmış. Geçmiş olsun. Şimdi Uğur yenisini yapıyor. Uğur Usta. Böyle gösterirken de insanın elini ayarı kaçıyor değil mi? Bir izlerken.
Bizde öyle şeyler olmaz canım.
Az önce deliği tutturamadın ama. <laughs>
Oldu mu?
Oldu.
Hı, gözlerim oldu.
Zınk kadanak oldu. Hadi ben boya yapmaya gidiyorum.
Tamam, güle güle.
Bye. O ustaysa, o Uğur ustaysa ben de Tuğçe ustayım değil mi ama? Yaptığın tabutu boya bakalım. Tabuta benziyor değil mi?
Hmm.
Hı, gene başladı.
Hı.
Hı. <laughs> Oğlum YouTube çekiyoruz. Hığla hığla olmaz. Konuş. Bu adam evde de böyle. Ben konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Hı hı diyor.
Ya.
Hı hı diyor.
Baştan al.
Almıyorum baştan, böyle yayınlayacağım.
Böyle mi?
<laughs> Herkes görsün senin gerçek yüzünü. Hı hı. Bu boya böyle e, her yoğunlaştığında tinerle mi açacağız biz bunu?
Sinir uçuyor çünkü.
İki kat vurduğunda bak gayet kapanacak. Diğer şeyle, mobilyayla uyumlu olacak yani. Değil mi? Hı hı. <laughs> Hı hı.
Ya benim hı hım ne yapalım yani?
Tamam, bir şey yok. Ben böyle senin adına da konuşuyorum. Kendi adıma da konuşuyorum. En azından izleyicilere konuşmuş oluyorum. Kendi kendime konuşmuş olmuyorum. Daha güzel.
Alışırlar alışırlar. Sinirlendiğim zaman böyle bir şeyler ters gittiği zaman
Ben onları da çekeceğim. Gör bak kendini nasıl oluyorsun.
maalesef. Daha bir şey görmediniz
Bak şimdi bunları söyleme ya.
çalışırken. Yok yok ondan değil. Öyle bir şey oluyor ki yapıyorsun yapıyorsun olmuyor.
Ee, yere damlar. Öyle yapma. Dikelim ondan sonra. Yere damlamasın.
Hayır.
Uğur Usta bugün telefon susmuyor ya.
Vallahi susmuyor ya. Devam etsen. Yeni Bosna Bayram. Alo.
Hadi ben çalışıyormuş gibi yapayım.
Ha, vallahi karavana dalıyoruz ya. Dur ben göndereyim sana şimdi. Ya aklıma gelen listeyi çıkarttım. Uh. Sen, sen de bak eklersin.
Yerlere damlatmayalım da komşular demesin bunlar sokağımızı kirletiyor.
Benim unuttuğum bir şey varsa. Şey yaparız, tamam.
Şimdi bunu dikmemiz lazım.
Nasıl?
Ben kapatıyorum. Bye. Bugünlük mesainin sonuna geldik. Artık yorulduk, evimize çıkalım. Ee, şimdiye kadar videomuzu izlediyseniz şu dakikaya kadar lütfen bize destek olmak için abone olun. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, yolun daha çok başındayız. Gerçekten izleyiciye birazcık ihtiyacımız var. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Diğer videoda, diğer videoda görüşmek üzere.
Dükkan kapandı.
Dükkanı kapattık. Diğer bölümde görüşmek üzere diyelim.
Yarın yarın görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Bay bay. <laughs>